Merhaba, ben Doktor Erdem Tezcan. Üniversitede biyoloji, kimya ve ilgili alanlarda dersler veren bir akademisyenim. Aynı zamanda TÜBİTAK Marmara Teknokent'te uygulamalı araştırmalar yapan bir akademisyenim. Şimdi bu videomda özellikle karşıma sedef, egzama, vitiligo, astım, KOAH, migren gibi birçok konuda çalışırken geç başlangıçlı otizme dair karşıma çıkan hep kronik inflamasyon hakkında ve bunun sigaraya bağlantısı hakkında bilgi verme amacıyla bu videoyu hazırladım. Birçok çalışmalar yaparken hep karşıma çıkan şey bağışıklık sisteminin kendi doku ve organlarına saldırmasıdır. Bu saldırı kronik inflamasyondan kaynaklanmaktadır ve sigara kullanımı da kronik inflamasyonu arttıran bir şeydir. Yani yaptığım bütün çalışmalarda hep karşıma çıkan olumsuz örneklerden biri de ya kişinin ya da işte maruz kaldığı aile üyelerinin sigara içmesi çok önemli faktördür. Tek başına elbette sigara birçok hastalığa sebep olan bir şey değil ama kronik inflamasyonu ciddi arttıran bir etmendir. Bu nedenle sigaradan kurtulmak, sigarayı bırakmak çok büyük önem arz etmektedir.